Baba. Baba.
Ya ne oluyor oğlum? Uyusana yatağımda ya. İki saat uyumam lazım. İşe gideceğim.
Ya baba uyan uyan.
Lan kerata uyan uyan.
Ha, ne, ne oluyor lan? E, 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 efendim patronum efendim.
Lan ne patronu benim Mahmut amcan.
Ha? Neredeyiz lan biz böyle? Oğluş? Nereye getirdin bizi?
Ben getirmedim baba. Mahmut amca getirmiş bizi.
Ya Mahmut amca benim işe gitmem lazım. Çıkart bizi buradan.
Ya ben getirmedim ya, yalan söylüyor. Bizi buraya hapsettiler.
Ne? Buraya mı hapsettiler? Ne yapacağız burada peki?
Ve bana eşya verdiler. Bu eşyalar sayesinde burada hayatta kalmaya çalışacaksınız.
Ne? Burada hayatta kalmaya mı çalışacağız? Ya ben buradan kurtulmak istiyorum ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Ya oğluş, elinde kazma falan yok mu?
Yok baba, olsa bile kıramıyoruz dışarıya.
Nasıl kıramıyoruz? Bir dakika. Şöyle ee, kırıl lan, kırıl lan. Yok arkadaşlar kırılmıyor. Gerçekten de doğru söylüyor. Eee ne yapacağım ben şimdi?
Bendeki görevleri yapmayı ne dersin?
Bakayım sendeki görevlere bir abi. Aa, Mahmut amca on beş tane toprağa beş tane kemik veriyorsun. on beş tane e, side beş e, bir tane su. Oha çok değişik eşyalar veriyor. En sondaki kazma sayesinde dışarıya çıkabilir miyim ki?
Onu da sen bileceksin.
Neyse bir türlü halledeceğiz arkadaşlar. Hızlıca o zaman bizim toprak kırmamız lazım. Hemen şu topraklarımızı kıralım. Bu arada siz de videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone oldukça arkadaşlar Sakar Bebek kanalı daha fazla büyüyor ve daha fazla güzel videolar gelebilir arkadaşlar ona göre. Hadi bakalım üç yüz bin abone oluyoruz arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Şöyle on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şimdi hızlıca şunlardan kırmaya biraz daha devam edelim. Bakalım olmuş mu? Aha da olmuş. Mükemmel. Şimdi hızlıca şöyle kemiklerimi alayım. Hemen arkadaşlar ekelim şunlardan, bize tohum lazım. Tohum lazım. Tohum tohum tohum. Daha arkadaşlar kendimize güzel bir tane tabii ki de ne yapacağız? Tarla yapacağız.
Baba ne tarlasından bahsediyor? Ekinimiz mi var?
Var oğlum, ekinimiz olmaz mı? Ama şu arkadaşlar bize çiçekler de lazım olacak. Hemen şöyle yapalım. Hadi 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 hadi.
Hadi lan başarırsınız siz yavrularım benim.
Başaracağız tabii Mahmut abi. Ne yapalım valla. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen bizi buraya getirdin ama yalan söylüyorum bence.
Vallahi ben getirmedim la. Oğlum sana yalan atıyor.
O Oğlum doğru mu söylüyor?
Ya baba bizi be ben çok getirdi ya.
Sen niye öyle diyorsun o zaman? Allah'ım yarabbim ya. Oğluş da beni trollüyor. Neyse şunu da alalım arkadaşlar. Hadi bakalım biraz da elimizde kaldı. Hadi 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 hadi. hadi. yedi tane arkadaşlar tohumum oldu. Bize biraz daha tohum lazım. Buradan böyle hop. Şuralarda şuralarda. Hadi bakalım hadi bakalım. Tamam burayı da yaptım. Hop burayı da yaptık tamam. Şimdi hemen yeniden toparlamaya başlayalım arkadaşlar. Buradan kurtulmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Çünkü çok fazla zamanımız yok. Belki lav falan gelecek.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum Mahmut abi ya? Hiçbir şey söylemediler mi seni buraya getirirken?
Ya aslında Joker beni buraya getirdi.
Ne? Joker mi getirdi? Joker'in ne işi var ya? Biz Joker'e bir şey yapmadık ki.
Evet baba, Joker abi biz bir şey yapmadık.
Oğlum Joker herhalde bir şey yaptık ki bize böyle davranıyor. Neyse arkadaşlar onlara görüşeceğiz bugün görüşeceğiz. Şunları atalım. Şimdi ben senden bir tane su alabiliyorum. Güzel. Daha sonra inek alabiliyor muyum? İnek alamıyorum arkadaşlar. O çiçekten bir tane bile çıkmamış. Ee, ama kendime bir kılıç alabiliyorum. Bu da iyi. Ee, başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bize inek lazım. Ama inek için de arkadaşlar bizim acilen e, tohuma ihtiyacımız var. Yine toprak kıracağız. To, e, tohumları da arkadaşlar buğdaya çevireceğiz. Buğdaydan da ekmek yapacağız. Ekmekten de bedrock yapacağız. Ne kadar zor işmiş bu ya. Vallahi uğraştırıyor arkadaşlar insanı. Neyse denemekten zarar gelmez arkadaşlar, devam edelim. Şu toprağı şeyi, e, suyumuz orada kalsın. Biz de arkadaşlar kırmaya devam edelim. Oğlum sen niye bana yardım etmiyorsun?
Yok baba, ben ellerimle kırmak istemiyorum. Ellerim acır.
He, babanın elleri acısın, senin ellerin acımasın ama. Yemin ederim var ya arkadaşlar bunlar hep beleşe çalışıyor ya. O sen de hiç Mahmut abi laf etmiyorsun vallahi oluşa.
Laf ben laf etsem sanki beni dinleyecek kerata.
Vallahi sen de doğru söylüyorsun. Dinlemez ki. Şöyle arkadaşlar şunları alalım. Hop hop. Hadi hadi hadi. Tamam. Hemen şunları arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen alalım. Hop alıyorum alıyorum alıyorum. Hadi bakalım. Domates de çıktı bu arada. Aç kalmayacağız Allah'tan arkadaşlar. Domates yiyip karnımızı doyurabiliriz. Domatesin içinde arkadaşlar kan, kan gibi böyle biliyorsunuz şey var. Tatlı mı tatlı arkadaşlar bir e, özü var. Onu yiyebiliriz. Şöyle hemen burayı da hallettik. Biraz da arkadaşlar elimizde var. Bunları da yapmak istiyorum ama hiç istediğim çiçeklerden çıkmıyor. O yüzden biraz Mahmut abi kızgınım arkadaşlar. Mahmut abi ya. Niye böyle çiçekler koyuyorsun ki?
Ben mi koydum? Joker koydu.
He, işimizi zorlaştırmış Joker abi demek ki. Ama arkadaşlar ben o kazmayı alıp buradan çıkmanın yolunu bulacağım ama. Beklesin o. Onunla da görüşeceğiz. Şöyle arkadaşlar nasıl bir kapsüle soktuysa bizi kıramıyordu arkadaşlar ya. Gerçekten de kıramıyorum. Kazmayla deneyeceğim. Belki kazmayla kırabilirim. O yüzden arkadaşlar biraz daha çalışmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Şöyle elimdeki de bitti zaten. Kaç tane tohumum oldu acaba?
O tohumları arkadaşlar gidip yenisini almayacağım. Çünkü hepsini ekip arkadaşlar buğday yapmam lazım. Buğdaylardan arkadaşlar ekmek yapacağız. Ekmekten sonra da tabii ki de gidip oradan katman bloğu alacağız arkadaşlar. Katman bloğundan sonra zaten gördüğünüz e, kazmayı alabiliyoruz.
Çok konuştum baba, sus sus.
Tamam sustum sustum. Harbiden çok konuştuk ya. Şimdi bakalım bakalım ne alabiliyoruz. Elimizde kaç tane tohum var? Ne? Hiç tohum çıkmadı mı cidden? Arkadaşlar bir tane bile tohum çıkmamış. Eee ne yapacağım ben ya? Ama arkadaşlar elimizde şu an white da yok. Ya Mahmut abi hadi anlaşma yapalım. Sen bana red tulip, tu, tulip ver. Bir de white tulip ver. Yani beyaz da ee, şey ver. Kırmızı bir tane çiçek ver. Ben de sana bu elimdekileri vereyim. Ne dersin?
He, olur.
Tamam. Ee, ben sana şunları vereyim, bekle Mahmut abi. Şöyle al bunların hepsini. Bak sana bayağı veriyorum ha. Daha sonra az veriyorum deme. Bunların hepsini vereceğim. Bana onlardan bayağı bir, bir şekilde ver yani. Çıkmam lazım buradan. Kurtulmak istiyorum Mahmut abi işte, anla ya.
Tamam tamam hadi kıyak yapacağım sana. Al bakalım.
Bakayım Mahmut abi. Aha altmış dört tane vermişsin.
He, yetmez mi?
Yeter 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 yeter. Hemen arkadaşlar bir tane çapa aldım. Daha sonra kendime bir tane inek aldım. Hadi bakalım. Şimdi inekleri kesmeye başlayabilirim arkadaşlar. Şöyle bayağı bir inek katacağım. Kat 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 kat. Biraz daha alalım inek arkadaşlar. Şöyle hop al bakalım. Ver inekleri ver. Hop tamam. Şimdi hızlıca öldürmeye başlayalım arkadaşlar. Geberin bakalım. Gel lan buraya, kaçmayın. Gel lan buraya. Kaçmayın. Gelin buraya. Hepinizi öldürmem lazım. Kaçmak için arkadaşlar bize inek eti lazım. Şöyle inekleri öldüreyim. Geberin siz de, geberin siz de. Tamam bunlar da öldü. Şunlar da öldü.
Kaçanlar var baba, öldür onları.
Tamam oğlum, hepsini öldürüyorum, az kaldı.
He, sol taraftakini de öldür. He, he, onu da öldür. Oo, iyi iyi iyi. Bayağı etin oldu ha.
Eee bayağı etim oldu valla. Neyse bunlar da kalsın arkadaşlar şimdilik. Şimdi bize ne lazımdı? sekiz tane istiyor. Ne? Oha. Bayağı istiyor arkadaşlar. Neyse bir tane aldık. Bir tane de arkadaşlar bize buğday lazım demiştim. Onun için de tohum yine lazım. Tohum için de arkadaşlar tabii ki ne lazım? Toprak kırmak lazım. Of bıktım yeter ya. Yemin ederim arkadaşlar çok uğraştırıyor bu iş ya. Neyse şöyle arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kürek de satmıyor zaten Mahmut amca.
He, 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 he.
Gül sen de gül gül anca. Zaten yardım etmediği bir şey yapmıyor. on üç, on dört ve arkadaşlar on beş tane kırdım. Şimdi hızlıca bir tane kemiğimizi alalım. Hemen bunu da yeniden çevirelim arkadaşlar. Tamam çevirdim. Hızlıca tohum çıkartmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir tane çıkartsam yeterli olacak derken çıkarttık bile. Neyse elimizdekileri de kullanalım arkadaşlar. Son iki tane daha çıksa. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha ver lan, ne olacak lan?
Bedava zaten. Şey, çık inek çık. Heh, tamam. Kaç tane çıkmış? Üç tane çıkmış arkadaşlar. Tam iki tane istemiştim. Üç tane vermiş bana. Şimdi hızlıca elimizdekileri arkadaşlar buğdaya çevirmeye başlayabiliriz. Şimdi şöyle ekelim. Bir buraya iki tane, bir tane buraya. Hemen bunları arkadaşlar büyütelim. Şöyle büyüttüm. Dört tane oldu. Buraya da ekelim. Bunları da büyütelim. Hop şöyle. Tamam, bunları da büyüttük. Güzel. Şimdi arkadaşlar bize çalışma masası yerine ooo beş çalışma masası lazım. Eee nerede Mahmut amca?
Ben vereceğim onu. Hepsini topu öyle vereceğim.
Aa, of Mahmut abi eziyet çektiriyorsun bildiğin ya. Yemin ederim çıldırtıyorsun beni.
Çıldır. Allah'ım yarabbim. Belki ben hazırladım bunu, sizi trollüyorum.
Vallahi Mahmut amca sen bizi trollüyorsan senden büyük intikam alacağım, haberin olsun. Arkadaşlar sizce Mahmut amca mı bizi trollüyor ya?
Bence Mahmut amca trollüyor baksana ya. Valla şüpheli ha.
Evet oğlum evet. Bayağı şüpheli davranıyor. Neyse şu toprakları kıralım olur. Daha sonra onunla, onunla da görüşeceğiz. Şöyle arkadaşlar bayağı bir kırmak istiyorum. on beş tane on beş tane kıra kıra arkadaşlar zaman kaybediyoruz. Ya otuz iki tane kırsam arkadaşlar yeterli olur. otuz, otuz bir arkadaşlar otuz iki tane mükemmel. Tamamdır. Hemen şunları arkadaşlar verelim. iki tane verdim süper. Hemen on tane arkadaşlar oldu. Şimdi hızlıca büyütmeye devam edelim. Şöyle şunları da koyalım. Hop bunları büyüt, bunları büyüt. Hop hop hop. Hepsini büyüt arkadaşlar. Tamam hepsini büyüttüm. Hemen şunları alayım. Ver bana ver. Oh bayağı da arkadaşlar tohumumuz oldu ha. Hemen hepsini ekeceğim. Şöyle hepsini ektim. Daha sonra şöyle hepsini açalım bakalım. Kaç tane olacak arkadaşlar böyle? Ee, buğdayım. Bayağı bir buğdayım oldu. Şimdi hesaplayalım arkadaşlar. üç tanesinden bir tane veriyor. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Tamamdır. Ver benim çalışma masamı Mahmut amca.
Al lan al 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 al. Allah'ım yarabbim hep bunu ver diyorum, ver deyip duruyorsun zaten. Al.
Bir de odun veriyor. Şuna bakın arkadaşlar ya. Neyse ben yaparım kendim. Sana mı muhtaç kaldım? Hemen arkadaşlar şöyle hemen yaptık. beş tane yaptım arkadaşlar. Şimdi hızlıca bunu aldım. Daha sonra kazmamı aldım. Ve arkadaşlar artık buradan çıkabilirim. Hızlıca kıracağım burayı. Kır lan. Kır lan burayı, kırılacaksın. He? Kırılmıyor. Ne yapacağız oğlum?
Nasıl kırılmıyor baba?
Vallahi kırılmıyor. Bir dakika alttan gideceğim. Alttan çıkacağız arkadaşlar. Şöyle. Aha geldim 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 geldim. Aha kırdım valla. Tamam oğlum gel gel. Kırmayı başardım kırmayı başardım. Şöyle şuradan da kırdık mı? Aa seni de kırdım arkadaşlar. Şöyle hop aha. Ha kaçmayı başardık arkadaşlar. Gel oğlum gel. <laughs> Şöyle arama oluşu. Ha kurtulduk arkadaşlar. Neyse ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay Mahmut amca.
Gitmeyin gitmeyin ne olur.
Bay bay. Hadi oğluş koş oğluş koş. Ev bulmamız lazım.
Tamam baba. Ev neredeydi ki?
Bilmiyorum oğlum. Nereye getirdiyse bir Mahmut amcan. Bir Yol bulup hemen gideceğiz. Aha, burada bir yer var. Gel bu evi soralım. Hey, kimse yok mu? Hey, yardım edin bize, yardım edin.